Şu an kaydı açtım. MC oynuyordum. Aboha. Arkadaşlar öleceğim. Yarım kalp arkadaşlar. Öldüm arkadaşlar. Ya bir giriş yapsaydık. Minecraft zombileri böyle işte. Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte MC oynayacağız. Yeni bir dünya açtım. Bayağı bir kasıldım edildim derken 40 portal buldum. Neyse videoya geçelim çok neden yüzüme girmeyin arkadaşlar. Şöyle gidelim. Şimdi bir demir bulmam lazım. Hedef demir bulmak. Spider-Man, Spider-Man. Arkadaşlar özür dilerim sesten dolayı. Biraz böyle alışkanlık olmuş. Ne yapak? Aa, örüm böcek reis. Kaçma zaman. Dındırı. Aha benim maden. Bismillahirrahmanirrahim. Wow. Arkadaşlar ben buraya geldim ama geldim demeye bin şahit. Run. Agolar bir güzel run yapalım. Rap müzik değil pop yapıyorum. Daha fazla MC videosunun gelmesini istiyorsanız bütün MC YouTuber'lar. Herkese merhaba arkadaşlar, bugün yeşile basarsam video biter. Oo, olamaz arkadaşlar, yeşil bir biyomda da. Sizin gibi zombinin. Pardon arkadaşlar, sadece sakin bir şekilde kaçıyorum. Sakin. Kanda uvo. Kanda uvo. Önüme örümcek çıkıyor. Çıkıyor. Aha da minicik bir maden buldum. Buldum. Ama için bulamadım. Şöyle bir. Allah'ım sen beni koru ya Rabbim. Geber piç. Peç. Olamaz.
Wow. Ay hoş. Sen de buraya atlayacak kadar kıç var. Merhaba arkadaşlar. Oh man, no, no, no. Hayır. Hepinize merhaba. İş. Tut tut tut. Tut tut tut. Tutum merikoma tutum galolalik. Kutum masobriyeta anan.
Ezo dışarısı çok soğuk.
Kutum merikoma kutum mayıs. Kutum masabroba tema dedi.
Eve gideceksin. Evde yap, duşunu yap yap.
Atom marikoma tut. Tutum merikoma. Tutum mayıs tutu ananino manan.
Ben diyeyim sana da. Duşa girmeden çamaşırlarımızı da bir al dışarıdan da.
Evet.
Çamaşır var şeyde, ipte. Evet.
Oh no. Oh no. Arkadaşlar şu an çok zorlu anlar. Dın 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 dın. Görüldüm güçlü düzendim sandım ama hep bunalımdayım. Ne mümkün dengede durmak fırtınadan bir o neydi bayım. Ben neden buraya takıldım önümde ben kendimi bulamadım. Canım iki kaldı herhalde burası. Ben bir çukur'a düştüm. Neyse. Olabilir. Taş kılıç yapacağız. Vuruldum güçlü düzenledim sandım ama hep bunalımda. Ne mümkün dengede durmamak sen tan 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 tan. Ha. Evet, 14 tane demirim varmış benim. Oh my God. E. Bunları eritelim.
Şunu bundan içeyim mi sonra içeyim?
Tamam, sonra içelim babaanne. Video çekiyorum. Ünlüyüm. 100 abonem var. <laughs> Arkadaşlar 100 abone olduk bu ara. Çok thank you. <laughs> Vuruldum güçlü düzeldim sandım ama hep bunalımda. Ne mümkün dengeli fırtınadan bir neyse. Şuradan iki demir alalım. Çok güzel hareketler oynarız. Arkadaşlar crafting'im varmış. Ben yine de yaptım. Ne Ali ne o. OMG çubukum yok. El Musto sesini aç. Burada bir mekana en büyük jestim. Arkadaşlar hangi takımlısınız diyor. Ben FB'liyim. Şaka çok şaka yaptım. Şaka yaptım şaka. Şaka kanka. Şaka. Bam. What the hell? Havali havali havuç kafali. Wow. Yeni van kalkan yaptık. Bak sen başına. Neyse arkadaşlar şimdi benim iki de yemek ısıtam şuradan. Hop. İki dediğime bakmayın, 6 tane ısıtıyorum. Vuruldum güçlü düzeldim sandım ama da. Aa, bana bunu yapma. Mojang Studios bana bunu yapma. Mla. Pardonski arkadaşlar. Ben editörde olmadığım için müzik koymayı bilmiyorum. Maalesef kendim yapacağım. Barke.
No ma no mi no. Na na no no. No my city this you turn. Arkadaşlar şimdi buradan çıkmam lazım. Çıkmazsam çok kötü olur diye. Arkadaşlar size bir anımı anlatayım, anlatma. Ama <coughs> wow. Şimdi ben bir gün şimdi bugün bizim fen dersi vardı. Bizim grupta da hiçbiri bir şey yapmıyordu. Hoca dedi ki grubunuzun adını koyun. Biz de dedik ki işsizler. Çok komiyiz. Çok komikim. Arkadaşlar bu gibi esprilerimden dolayı özür dilerim. Espri anlayışım birazcık yok. Özür dilerim. Yoruldum, güçlü düzeldim. Bu ne be? Evet, heybetli bir madene hoş. Şimdi ben bunu kırarsam sıçacağım. O yüzden ne yapacağım? Ne yapıp ne edeceğim? Ben bu madene ineceğim. En kötü yol aşağı atlamak. En iyi yolu yok. Suyum yok, kovam yok. Buraya atlayamam. Demirim var mı? Var. Kova yapabilir miyim? Crafting'im var mı? Var. Kova yaparsam MLG yapmaya çalışacağım. Kova, kova. Kova. Bu ne? Aha, yapabiliyorum. Ama su yok. Ne yapacağım? Ne edeceğim? Ben bir yolum bulacağım. Arkadaşlar beynim yandı. Benim 4 ham demirim var. 9 ham demir istiyor. Yapabiliyorsun diyor. Ama yapamıyorum. Ne hani 9 demir? 3, 4, 5, 6, 7, 7 tane. 3, 6, 9. Yok, benim envanterimde demir diye bir şey. Şimdi ne yapacağım? En mantıksız yola atlamak. Ben onu yapacağım.
Yanlışlıkla altımı mı kazdım? Altı. Nasıl bakıyor? Şurada mini minnacık bir yer. Dur, yeniden doğma noktasını buraya yapayım. Dın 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 dın. Bir dakika arkadaşlar, ben bir çözüm bulup geliyorum. Arkadaşlar en mantıksız yolu yaptım. Kazdım kazdım kazdım, atladım. Suya denk geldim. Bu madende elmas. Elmas gördüm. Karşıda elmas var. Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar sizce buradan yol yaparak gideyim mi? İnşallah ölmem, lava düşer. Yok, olmuyor dayı. Olmuyor dayı. Arkadaşlar ben karşıya geçip geliyorum. Arkadaşlar şu an çok kötü bir yerdeyim ama elmas var. Gerekirse elmas alır. Ölürüm. Ölürüm ben sana elmas. Evet, bir tane elmas için. Olamaz, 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 olamaz. Yes, aldım ben. Ben ne yapacağım ben şimdi? Kaldım burada. Biraz mantıksız bir şey yapacağım. Şimdi bu madeni kaybetmek de istemiyorum. Video çok uzayacak. Bir dakika. Durdurayım, geleyim ben. Arkadaşlar çok tehlikeli bir yerdeyim şu an. İnşallah elmas bulabilirim. Ha, iskelet. İskelet. Yo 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 yo. Kaçma. İstemem. Bir şöyle bakalım arkamıza. Elmas var. Tepemde 1000 tane elmas var. Kafamda 1000 tane elmas. Bu ne? Aga bu ne? Agacım bu ne aga? Barışçık. Nerede ki? Ben burayı kaybedemem. Kaybedemem. Şuraya bak ki. Yo yo yo.
Aa, ben bunları alamıyorum. Yerde hepsi. Bir saniye. Şimdilik. Neyse arkadaşlar ya. Şimdi bunlarla 2 saat almak zor. Bugünlük videomuz bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşürüz diyelim yani. Ne yapalım?